Merhabalar, iyi akşamlar. Bugün zorlayıcı bir enerjiyi anlatacağım. Yılın sonuna doğru, yılbaşı gününe son günü, yılbaşına girmeden bir gün önce Oğlak'ta bir yeni ayımız olacak. dokuz derecede Oğlak Burcu'nda bir yeni ay başlayacak ve bu yeni ayın aslında Oğlak Burcu'nda Plüto ile birlikte olmuş olması ve şu anda yöneticisi olan Satürn'ün Balık burcunda rahat bir konumda olmuş olmasından dolayı aslında çok rahat bir konumda. Daha o, o oğlağın baskıcı, disiplinli, dediğim dedik enerjisini törpüleyen bir enerjisi var. Ama haritanın genel bakımından, enerjilerin genel durumuna baktığımız zaman aslında o kadar da hafif enerjiler değil. Çok zorlu bir enerjilere giriyoruz yeni ay ile birlikte. Mars Mars Hamal yıldızına, sabit yıldızına ve Jüpiter ikisi birlikte bir paralellik yapıyor. Hamal sabit yıldızı ölümlerle ilişkilidir. Toplu ölümlerle, acı sonlarla, para çıkışlarıyla, parasızlık getirebilecek durumlarla alakalıdır. Ve Plüto ile karşıtlık ve kuzey düğümlerine olan bir T karesiyle birlikte burada çok zorlayıcı bir enerjiler veriyor. Toplu kitle ölümlerini verebilir. O yüzden yılbaşına çok dikkat edilmesi gerekir. Bu enerji tam ayın beşine kadar sürecek. Yılbaşında birinde, ikisinde, üçünde hatta daha fazla yoğunlaşarak gelecektir. Ondan sonra da enerjisi daha hafifleyecektir bu etkinin. Buradaki durumda <clears throat> çok dikkatli davranmamız gerekiyor. Biraz daha hareketlerimizde öfkeye veyahut da evden çıkarken bütün yangınla ilgili ilişkili şeyleri yapmış mıyız, bir şey unutmuş muyuz? Bunları hep kontrol etmemiz lazım. Toplu içindeki bazı saldırılar enerjisi sonraları gelecek. Ama yine de olabilecek enerjiler hafif de olsa vuruyor. Daha sonraki anlatacağım, Ocak ayındaki anlatacağım bir konuda çok önemli bir tarih var. O tarihte de gene bombalı saldırılar, patlamalar mümkün olacak. Ama hafif de olsa bu enerjiyi veriyor. O yüzden yılbaşında daha çok patlayıcı etkisi olanlar, ani kazalar, irademizin eksik kaldığı, baskılayıcı bir durumda olduğu, elimizde olmayacak olan bazı durumlarla yüz yüze gelebiliriz. Çok dikkatli geçirmemiz gereken bir dönem. Bol bol sadaka vermenizde, dua etmenizde, enerjinizi yüksek tutmanızda fayda var bu dönemde. Yeni ay dediğim gibi yeni başlangıçlar, çünkü <clears throat> Başak'tan yükselecek, toprak grubunda ve M C C ikizlerde bulunduğu derecelere bakacak olursak da gerçekten <clears throat> toplumu etkileyebilecek, toplumsal alanlarda büyük bir zarar verebilecek bazı durumlar var. Unutkanlık, sakarlık, baş ağrıları verebilir. Ani saldırılara e, maruz kalabiliriz. Ha, hiç mi güzel bir şey yok burada? Evet, güzel şeyler de var. Önümüzdeki günlerde göreceğiz ama bu enerji o kadar yoğun, o kadar şiddetli ve enerjisi çok yüksek bir şekilde geliyor ki e, konum ve derece bakımından da e, diğer e, durumları da e, biraz törpülemiş oluyor. Dikkatli etmemiz gereken bir durumdayız. E, buradaki e, bir derecedeki kuzey düğümün Koç'ta oluşu da daha kibirli, daha baskın karakter, biraz insanları rencide eden, küçümseyen, zorlu bir sabit kebir yıldızıyla bir kavuşumu var ve burada Mars'la ve Plüto'yla tek kare yaptığı bir alan. Daha fazla eril enerjinin dişil enerjileri bastırdığı, zorbalıkların olabileceği, ikili ilişkilerde daha uzlaşmacı bir tavırda olmamız gereken bir dönemdeyiz. Önümüzdeki günlerde zaten ikili ilişkilerde bazı kayıplara girebilecek dönümler ve şeyler de var. Açılar da olacak. Ama şu anki konumumuzda bunu başlatmamak için daha fazla tartışmayı büyütmeden, daha alttan alaraktan, olayları çok fazla büyütmeye gitmeden şeyleri, tartışmaları bitirmekte fayda var. Fazla eril, eril enerji babadır, kocadır, erkek arkadaştır, eştir. Bu tür figürlerle çok fazla inatlaşmadan, çünkü çok sert etkiler verecek burada. Darbeye verebilir, fiziksel şiddeti verebilir, yaralanmaları verebilir. Baş yaralanmaları özellikle çok fazla olabilir burada. Bu tür şeylerde çok fazla inatlaşmadan sakin bir şekilde olayları daha kapatıp sonrasına konuşulabilir diye ertelemekte fayda var. Çok fazla üzerinde durmamak, konuşulacak bir süreç değil, daha çok böyle geçirilmesi, sakin enerjilerde kalınması gereken bir dönem. Özellikle beş Ocak'a kadar. Ocak ayı yirmi sekizine kadar çok gergin enerjiler var. Ondan sonra da güzel taraflar da olacak ama kötü enerjiler de olacak. Güzellik konularına özellikle hava grupları güzellik konularından uzak durmaları gerekiyor. <clears throat> Bu güzellik konularında hatalı sonuçlar olabilir. Hatalı işlemler olabilir. Buradaki Jüpiter, Satürn ve Merkür üzerindeki tek karede bize yanılmalara sebebiyet verebilir. Doğru karar vermemizi engeller. Başlangıç için aslında Kupito ile olan bir Oğlak yeni ayı başlangıçlar için çok güzel. Bir tarafımız böyle zaten bir şeyleri başlatmak, yeni yapmak, yeniden bir devreye şunu sokayım, bunu yapayım, bir iş yeri kurayım, yeni bir eğitime başlayayım gibi istekler olabileceği gibi Bunu biraz bir ertelemekte, üzerinde birkaç defa düşünmekte çok çok fayda olacaktır. Çünkü yanılmaları da çok fazla verecektir burada. Dediğim gibi güzellik işlemlerinde konuşmalarımızda hata olabilir. Bunlara çok dikkat etmek lazım. Herhangi bir estetik operasyon yapılacaksa bunu ileriki zamanlara ertelemekte çok fayda var. Ee, yeni bir karar, bir anlaşma yapılacaksa özellikle anlaşmalar, ortaklaşa işler, herhangi bir hukuki işlemleri başlatmak için doğru bir zaman değil. Ee, yeni aylar biliyorsunuz başlatma enerjisidir. Bir şeyi yeniden başlatır. Ama bu başlangıçlar bize biraz hatayı getirebilecek. Eğer ben önceden karar verdim, çok inceledim, bu olayı tamamen üzerinde kontrolüm var dediğiniz bir olaysa evet, o zaman başlatabilirsiniz kendinizden eminseniz, ama üzerine gerçekten birkaç defa durulması gereken bir yeni ay ve zorlu bir enerji bekliyor. Bunlardan uzak durmakta fayda var. Herhangi bir ortaklaşa işte zarar görebilirsiniz, yanlış imzalar atabilirsiniz, yanlış bu hukuki işlemler olabilir, zarar görmenize sebebiyet verebilir, arkanızdan düşmanlıklar olabilir. Özellikle hava gruplarının bu aralardaki çok fazla düşmanlıklara maruz kalabilme ihtimali çok fazla. Bunlara dikkat etmesi gerekir. İkizler Burcu ve İkizler Burcu'nda herhangi bir şeyiniz varsa Jüpiter'in orada olmasından dolayı korunaklı olacaktır. Ama çok fazla entrikaların dönebileceği, özellikle ikili ilişkiler üzerinde çok sakin durulması gerektiğini düşündüğüm bir dönemdeyiz. Çok fazla tartışmaları götürmeyin çünkü bir ikinci, üçüncü kişilerin yalanları, arkadan çevirdiği entrikalar, ne söylenebilir daha? Yani aslında arkanızdan iş çeviren kişiler yüzünden büyük sorunlara çıkabileceği ve bunlara inanma etkisinin, kandırılma etkisinin çok daha yoğun olduğu bir dönem. Bu nedenle sakin kalınması, kalınması gereken bir şey de tabii ki yeni yılımızda kutlamayın demiyorum. İyi bir yeni yıl geçirmesini herkesin diliyorum. Ama çok daha artık kendisini güvende hissedebileceğiniz yerlerde olun. Kendinizi daha garantiye altına alarak davranışlarda bulunun. Kalp krizleri çok fazla önemli taşıyabilir burada. Özellikle Aslan Burcu'nda etkileri olan insanların, Koç ve Aslan etkisinde ateş grubunda olanların kalple ilgili sorunları olabilir. Ani kalp krizleri, dolaşım sorunlarından dolayı ölümlere sebebiyet gelebilir. Dediğim gibi daha önceden söylediğim patlamalar, toplu ölümler, bunlara zaten sebebiyet verecek bir de önemli tarih var. Bunun için ayrı bir değinme yapacağım zaten.
Buralarda dikkat edilmesi gerekiyor. Dediğim gibi Hamal yıldızı gerçekten ölümle ilişkilendirilen bir sabit yıldızdır. Ve burada hem Jüpiter hem Mars ve Plüto ile birlikte ve kuzey düğümler çok şiddet verici saldırıların verebileceği çok önemli bir durum veriyor. Hava gruplarının bir şeyi başlatmamasında çok çok önemlidir. Değişkenlerin de aynı şekilde hava grupları nedir? Kova biraz istisna, Kova biraz daha kendinden emin, şanslı durumda burada. Ama ikizler ve terazinin özellikle bir başlatma enerjisine girmemesi, herhangi bir şeyde yeni karar veya bir şeyi başlatma konusunda beklemede kalması ve değişken gruplarda Başak, İkizler, Yay ve Balığın da bu durumlarda çok dikkat etmesi gerekiyor. Özellikle Yay burcunun ve Balık burcunun daha dikkatli olması gerekiyor burada. Çünkü biraz daha Başak bu konuda şanslı bir etkiye sahip. İkizler dediğim gibi Jüpiter'in korumasında şu anda ama onların da çünkü gezegen oturumunu bilemiyoruz. Onların da çok dikkat etmesinde fayda var. Az zararlı etki alabilecek olanlar akrepler ve kovalar. Akrepler bu dönemde gene zararı az görebilecek, etkisini daha az hissedecekleri, başaklar aynı şekilde az hissedecekleri durumlarda. Ama en az görenler akrepler ve kovalar olacak bu dönemde. Herkesin az zararla geçirebilmesi için bol bol dua etmeniz, kendinizi enerji alanınızı ne kadar büyütebiliyorsanız büyütebilmeniz, dualar çok önemli. Kendi inancınızda neye inanıyorsanız bu şekil kendi inancınıza göre bir aura koruması altına alırsınız. Tabii ki İslami dini de olanlar için Ayetel Kürsi ve Amene Resulü bunun için çok önemlidir. Sadaka vermeniz ve dikkatli olmanız ve bilincinizi bu konuda kodlamanız bu enerjileri hafif bir şekilde atlatacağım, atlatmanıza sebebiyet olur. Çünkü astrolojide bazı şeyleri öngörürüz. İllaki olacak diye bir şey yoktur. Sizin enerji alanınıza doğru ve olan duruma göre e, karşılaması vardır. Çok kötü bir etkiyi enerji alanı çok yüksek bir insanda daha iyi bir olumlu bir şekilde karşılarken çok kötü bir etkiyi de enerji alanı düşük olan bir insanın az etki olsa bile daha kötü bir şekilde sonuçlanabilir. O yüzden enerji alanınızı yüksek tutmanız, kendinizi koruma altına almanız, dediğim gibi sadaka vermeniz ve dua etmeniz bu alanda çok çok önemli. İyi bir yeni yıl geçirmenizi diliyorum. Her şeyin hayırlı olmasını diliyorum ama ocağın sonuna kadar diğer videolarda anlatacağım da çok dikkatli olmamız gerekiyor. Sağlıcakla kalın.